Kanun teklifi üzerine söz almış bulunuyorum. Hepinizi selamlıyorum. Ülkemizi önce içeriden kurulan paralel yapılara teslim ettiler. Lakin yetmemiş olacak ki aynısını dışarıda da yapalım demek için bir çalışma başlatmışlar. Adına da vakıf deyip huzura getirmişler. Şimdi biz burada bu kanunu engellemek istediğimizi söylüyoruz ama engelleyemeyeceğimizi de biliyoruz. Bu kanunun bir virgülünü, bir noktasını, bir kelimesini, bir cümlesini, bir paragrafını değiştiremeyeceğiz. Ama biz milletimiz adına konuşacağız. Milletimiz adına bir onur ve haysiyet kavgası verdiğimizi de buradan deklare edeceğiz. Değerli milletvekilleri, şimdi bu kanunun amacı nedir? Bu kanunun amacını kanunda söylenen şekliyle söylemeyeceğim. Tamamı bir para ve zenginliktir. Başka bir şey değildir. Ve denetim mekanizmasından da uzaklaşmak ve hesap vermek de istememektir. Başka bir şey değildir. Daha önce buraya Ekim ayında getirmiş olduğunuz Türkiye Turizm Tanıtma ve Geliştirme Ajansı da bunlardan birisiydi. Ve ardından siz burada diyorsunuz ki bu vakfın Dışişleri Bakanlığı'nın faaliyetlerinin güçlendirilmesi, bakanlık personelinin temsil ve donanımının nitelikli hale getirilmesi. AK Parti Milletvekili Sayın Güneş burada bir konuşma yaptı. Dedi ki efendim ne yani Dışişleri Bakanlığı'ndaki personeli güçlendirmeyecek miyiz? Yani onlar birkaç dil öğrenmeyecekler mi? Liyakatlı ve ehliyetli olmayacaklar mı? Bu mefhumu muhalifinden Sayın Akbaşoğlu'nun ifadesiyle şu demektir. Şimdiye kadar bulundurduğumuz yedi bin kişi ve buradaki bu yedi bin kişi ki bunlardan iki bin yüz doksan kişi kariyer memurudur. Yani çok değerli, çok seçkin insanlardır. İyi mektepler bitirmişlerdir. Birkaç yabancı dil bilirler. Diyorlar ki hayır, biz bunları liyakatli olarak almadık, ehliyetli olarak almadık ve biz bunları da yetiştirmek istiyoruz. Bir vakıf mı yetiştirecek bunları? Siyasal Bilgiler Fakültesi yetiştirmemiş, Hukuk Fakültesi yetiştirmemiş, Boğaziçi yetiştirmemiş. Zaten buradan bir kanun çıkartmıştı. Eskiden mülkiye mezunları alınıyordu buraya. Daha sonra doğru bir kanundu bu. Bütün Türkiye'deki bütün meslek grupları buraya girebilir denmişti. Ama tekrar bir kanun çıktı. İstisnai olarak dışarıdan büyükelçi olarak atılanlar tekrar yeniden Türkiye'ye döndükten sonra mesleklerine dönmezler. Dışişleri Bakanlığı personel olarak kalırlar. Bu da yanlış bir kanundu. Değerli milletvekilleri, şimdi burada bu kariyer memurlarına, bu alınan bu memurlara, işçi kişilere, Dışişleri Bakanlığı ciddi şekilde haksızlık yapıyorsunuz. Diyorsunuz ki bu vakıf insan yetiştirecek diyorsunuz, öyle mi? Bu vakıf insan falan yetiştiremez. Bu yapı ancak ve ancak paralel bir yapı olabilir. Şimdi burada buranın da yönetim kuruluna baktığımız zaman kim bakan oluyor? Biraz önce söyledi bir arkadaşımız. Bakan kendisini atayacak yönetim kurulu başkanı olarak. Denetim mekanizması ile ilgili olarak da şunu söylediniz Sayın Güneş. Dediniz ki ne yani vakıflar genel müdürlüğü denetleyecek. Onların teftiş kurulu var. Onlar denetlediğinde niye problem oluyor da Sayıştay denetlediğinde problem olmuyor? Ora Vakıflar Genel Müdürlüğü Kültür ve Turizm Bakanlığı'na bağlı. Sayıştay bağımsızdır, bağımsız. Yargı bağımsızdır. Yargının bir parçasıdır. Orası bağımlı bir bürokrattır. Ve kendi bakanına bile söz geçiremez. Orada değil ki Dışişleri Bakanı'na söz geçirsin. O nedenle biz bu kanuna diyorsunuz ki Vakıflar Kanunu ona tabi olacak diyorsunuz değil mi? Vakıflar Kanunu'na da tabi yapmamışsınız siz. Deve mi desem deve değil, kuş mu desem Kuş değil, deve kuşu diyorsunuz ama hiçbiri değil. Ve devletin vakıf kurma garabeti, denetleme mekanizması söylüyorsunuz ve diyorsunuz ki hemen Dışişleri Bakanlığı'nın bütçesinden on milyon lira buraya para aktarılacak. İyi dinleyin beni lütfen. Vakıfları devlet kurmaz, vakıfları kişiler kurarlar. Ve de bütün harcamalarını da insanlığa vakfederler. Kenan Evren ve arkadaşları darbe yapmışlardı on iki Eylül'de. Ve onlar Mehmetçik Vakfı'nı kurdular. Darbelere karşıyız. Kenan Evren de zulmüne uğramış, kadrine uğramış birisiyim. Yedi buçuk sene hapis yattım, idamla yargılandım. Ama onların yapmış olduğu bir şey vardı o Mehmetçik'te, Mehmetçik Vakfı'nda. O parayı kim verdi biliyor musunuz? İsteseler her yerden para alırlardı. Devletin kasası ellerindeydi, darbe yapmışlardı. Hukuk yoktu. Kendi ceplerinden verdiler, kendi ceplerinden. O nedenle kendi ceplerinden verenlere karşı siz devletin parasını vakfa tahsis etmiş oluyorsunuz. Sonra kurulacak olan bu Dışişleri Bakanlığı Güçlendirme Vakfı istisnalar ve muafiyetler ülkesi olan bizi bile aşarak dünyada ilk ve tek olma özelliğine de sahip. Nerede görülmüş yerleşik demokrasilerde Allah aşkına söyler misiniz? Hangi ülkenin Dışişleri Bakanlığı'nın böyle bir vakfı var? Hiçbirinin böyle bir vakfı yok. Olmayacak da, olmayacak da, olmaması da gerekiyor. Şimdi buradan diyorsunuz ki vizeler konusu. Yeni de bir nakitle para meselesi getirmişsiniz. Zaten vergi muafiyetleri koymuşsunuz buraya. Kamu yararına vakıf haline dönüştürmüşsünüz. Dernek haline dönüştürmüşsünüz. Eskiden Bakanlar Kurulu yapıyordu. Şimdi Cumhurbaşkanı bunları yapıyor ve diyorsunuz ki buradan biz bu kamu yararına olan bu vakıftan bir vize paraları toplayacağız. Siz mi toplayacaksınız bu paraları? Şirketler alıyor zaten şimdi. Geçen sene on milyon kişi Türkiye'ye
Sayın Özdağ, lütfen tamamlayın.
on milyon kişi müracaat etti ve şirketlere havale ettiniz. Bu şirketler bunlara vize veriyorlar, öyle mi? Almanya böyle mi yapıyor? İngiltere böyle mi yapıyor? Allah aşkına bir bakın. Almanya diyor ki evraklarını getir, karar merci benim diyor. Ama karar merci burada şirketler, başka şeyler de dönüyor. Bu vakıfta da aynı şekilde bu konuyu da şirketlere havale edeceksiniz ve diyeceksiniz ki bu şirketler burada el altından paralar alacaklar. Denetim mekanizması yok ki Türkiye'de. Var mı Allah aşkına? Sayın Cumhurbaşkanı şöyle diyor. Sayıştay, Sayıştay bak inceleyip sık dokuma, inceleyip sık dokuma. Ya kul hakkı kul. İncele diyecek, sık doku diyecek ve gereğini yapalım diyecek, yargıya verelim diyecek. Dün bir milletvekili arkadaşınız da burada dediniz ki N G O'lar, bu sivil toplum kuruluşları Avrupa'da da var dediniz. Avrupa'da bunun ismi ne? Non-government değil mi? Organization. Burada devletsiz sivil toplum demektir. Burası tam devletin göbeğinde göbeğinde. Daha arkadaşınız sivil toplumu öğrenememiş. Sivil toplum devletle el ele olur mu? Devletle hükümetle iç içe olur mu? Olmaz ki. Ve siz kalkmışsınız burada. Bu vakfı biz üniversite kuracağız. Son cümleyi de söyleyeyim de üniversite kuracaklarmış. Ya iki yüz üniversite var Allah aşkına. Birçok yerde adam yetişiyor. Bırakın bu